Merhaba değerli arkadaşlar. Bir dersimizde daha hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde uzun süredir yine çekmeyi düşündüğüm ama bir türlü fırsat bulamadığım, benim için hani yine CBS'nin temel taşlarından biri olan bir konuyla tekrar karşınızdayız. Şimdi bu dersimizde, bu videomuzda, bu içeriğimizde Quantum JS 3 ve üstü sürümlerde özellikle benim daha fazla beğendiğim SpatiaLite özelliğinden bahsedeceğiz. Bu SpatiaLite özelliği arkadaşlar şöyle ArcGIS'te daha yakından ilişkisi olan, ArcGIS'i daha iyi bilen arkadaşlar için şöyle açıklayayım bu özelliği. ArcGIS'te bir mesela MDB üzerinden çalışıyordunuz hatırlıyorsanız. Mesela bu MDB üzerinde bir ne oluşturuyorsunuz? Küçük bir veri tabanı oluşturuyorsunuz. Örnek veriyorum işte ne oluşturdunuz? Bir topografi haritası sayısallaştırması yapıyorsunuz. Burada işte tepeleri, akarsuları, izohipsleri, işte yerleşim yerlerini oluşturduğunuz bir MDB'niz var. Ve bu MDB üzerinden çalışabiliyordunuz ArcGIS'te. Mesela örnek veriyorum, buradaki gibi bir veri tabanı, ekrandaki gibi bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Numarataj, işte yol, yapısı, adası, parseli olan böyle hani belediyeler ve benzeri kurumların kullandığı böyle bir mesela MDB oluşturabilirsiniz. Ama bu MDB'nin ArcGIS'te sorgulanması, bununla update yapılması, yani değişiklik yapılması ve benzeri ArcGIS'te mümkün değildir. Nasıl mümkün değil? ArcGIS'te bir MDB oluşturursunuz. Bir veri tabanı oluşturursunuz aslında. Oluşturduğunuz veri tabanından sadece veriyi çekersiniz. Ama verinin update'i, delete'i, yani hem eklenmesi, hem silinmesi, hem seçilmesi, hem de seçili katmanların eklenmesinin hepsi ArcGIS üzerinden yapılır. MDB üzerinden yapılmaz. Burada Quantum JS'in bu özelliği, SpatiaLite özelliğiyle siz yine küçük bir aslında veri tabanı oluşturuyorsunuz. Kendinize ait bir veri tabanı. Bilgisayarınızda tamamen lokalde bir veri tabanı. Ama bu SpatiaLite hem SQL tarafıyla hem de basit tarafıyla size burada update ve delete, hani hem seçme hem ekleme hem de çıkarma gibi birçok işleme izin veriyor. Nasıl? Şöyle, şimdi yine ArcGIS'e bağlantı kurayım. Normal masa üstünüzde bir şey kurduğunuzu düşünün. MDB kurduğunuzu düşünün. MDB kurar gibi burada browser penceresinden, göz at penceresinden arkadaşlar SpatiaLite'ın üzerine bir kere geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz ve yeni şey Create Database diyorsunuz. Yeni bir database oluştur. Masa üstünüze yeni bir database oluşturuyorsunuz. Burada görüyorsunuz bakın uzantılarını. SQLite Database, SQLite 3, Database 3, SQL 3 Database gibi bir form size oluşturuyor. Bu formun üzerine geldiğinizde arkadaşlar mesela ben deneme diye bir database oluşturdum masa üstüme. Şimdi buna buradan Arc Quantum JS üzerinden katman oluşturdan yeni SpatiaLite katmanından şuradan arkadaşlar direkt olarak poligonsa, noktaysa, işte çizgiyse neyse buradan standart bir katman ekliyorsunuz. Şimdi ben katmanlarımı ekledim. Numara, taş, yol, yapı gibi 3 adet katman ekledim arkadaşlar. Şimdi bu katmanlarımı burada standart olarak editörü açarak bunların buradaki sayısallaştırmalarını yaptım. Buraya kadar olanlar Quantum JS'in hani basit arayüzünde kullanımında olan şeyler. Bunlarla ilgili internette video ve PDF çok fazla olduğu için bunlara değinmiyorum. Hani katman oluşturma, işte katman sayısallaştırma gibi konulara değinmeyeceğim. Değinecek olduğum şey kısacası şu. Şimdi ben bunu oluşturdum. Burada ben ne görüyorum? Mesela yapıyı açayım arkadaşlar. Yapıda ne göreceğim? Şöyle alalım yapımızı. Şöyle yapalım. Mesela ne diyor? Şuradan seçelim. Mesela benim bu yapım. Yapı adı İstanbul. Numarası 3'müş yapının. Alanı, kullanım, oy kullanma okulu. Bu biraz arkadaşlar yurt dışındaki Property Information sistemler var. Yani incelediyseniz aklınıza canlanacaktır. Onların aslında birazcık sistemlerine yakın bir sistem yapmaya çalıştım ben burada. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi daha iyi oldu. Mesela ne diyor? Hastane, bağlı olduğu hastane, gideceği hastane. Değeri arkadaşlar farklı bir durum. Ona hiç bahsetmeyeceğim şimdi. Mesela okulda oy kullanacağı okuldan farklı olanlar, okulunda farklı olanlar, hastanesinde farklı olanlar var. Şimdi bunları mesela ArcGIS'in o Select by Location ya da Select by Attribute kısmında ne yaparsanız işte okul A olanları seçersiniz ya da işte okul B olanları seçersiniz. Ama orada hem ArcGIS'in o kısmında hem de Quantum GIS'teki buradaki kısımda SQL'deki kadar rahat sorgu yazamazsınız. Nasıl yazamazsınız? Mesela hem oy kullanacağı okul A olanlar hem işte gideceği, çocuğunun gideceği okul A olanları bu iki durumda da göstermeniz zaman zaman sıkıntı olabilir. Ha, bunu yazmak evet ArcGIS'in ve QuantumGIS'in Select by Attribute kısımlarında çok kolay. Ama iş daha farklı noktalara geldiğinde, yani birden fazla özellikle katmandan veri çekme ve bunları sorgulama tarafına geldiğinde, özellikle ilişkisel veri tabanlarında, relational veri tabanlarında, database'lerde ciddi problemler yaratıyor. Ben bugün relational bir database anlatmayacağım. Sadece bu işin basit tarafını anlatacağım. Eğer ilgisi olan arkadaşlar olursa da, yani video için gerekli ilgiyi ve desteği görürsem hem yorumlarda hem bana atılacak maillerde ilişkisel veri tabanları üzerinden de bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi mesela ben burada görüyorum bunları. Yolda benim mesela neyim var? Şöyle yapalım. Yolumuzu da açalım. Kusura bakmayın, biraz kastı. Şimdi yolumun öznitelik tablosunu görüntüleyeceğim. Numaratajımın öznitelik tablosunu görüntüleyeceğim. Bunlarda da aynı burada gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bazı kolonlar var. En başta gördüğümüz mesela bir PKID var. Pardon. Mesela bunu otomatik olarak kendisi atıyor arkadaşlar. Aynı bir MDB'de mesela oluşturduğunuz bir ID gibi düşünün bunu. Mesela açalım. Bunun da özellik tablosunu açalım. Mesela ne diyor? Sorumlu kurum, bağlı olduğu bina sayısı, bağlı bina sayısı, yola bağlı bir. Sorumlu kurum arkadaşlar ben update ile kendi adımı yazdırmıştım. Şimdi o update'leri, select'leri göstereceğim zaten size. Durumunu yazdırdım. Adlarını yazdırdım. Numaratajda da aynı durumlar söz konusu. Ben bunlarda nasıl seçim yaparım? Seçimleri ayrı bir katman olarak buraya nasıl yüklerim? Ve de bunları nasıl update ederim, delete ederim? Şimdi kısaca bunlardan bahsedelim. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bunu veri tabanı yöneticisime ne tıkladım. Şurada bakın veri tabanı var. Veri tabanı yöneticisine tıkladım. Spatialite'a geldim arkadaşlar. Şöyle dedim ki bağlanamadı diyor. Şöyle yapalım. Yeniden bağlan diyelim. Bağlandı. Şimdi burada bilgilerini görüyorsunuz. Integer, işte no, integer olduğunu, geometry point olarak bu ayrı bir alan. Tablosunda özelliklerini görüyorsunuz. Ön izlemesinde burada dağılımını göreceksiniz. Yolda da aynı şekilde mesela. Geldim bilgi kısmına. Mesela adı, işte durumu, numaratajda mesela bunlar integer var. Şurada textler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Standart bir alan. Şimdi ben burada sorgulama yapacaksam nasıl sorgulama yapıyorum? Şöyle sorgulama yapıyorum arkadaşlar. Geldim.
Geldim ve dedim ki SQL. Şimdi buradan SQL'e tıkladım. Şimdi benim burada kaydettiğim bazı sorgular vardı arkadaşlar. Kendim daha öncesinde yazdığım sorgular. Şimdi o sorgulardan gitmek yerine şöyle bir şey yapalım. Mesela biz diyelim ki select, aynı SQL ya da Access mantığıyla düşünün. From yapı dedim. Çalıştır diyorum. Şimdi ne yaptı? Yapılarımı arkadaşlar seçti. Ama ben örnek veriyorum yapıda hastanesi 108 olanları görmek istiyorum. Ya da okulu A olanları görmek istiyorum. Örnek veriyorum. Hiç fark etmez. Herhangi bir tanesini yazalım. Where. Okul A dedim arkadaşlar. Şöyle yazalım. Çalıştır diyelim. Tamam. Şöyle yapalım. Pardon. Şunları siliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Burada problem var. Şöyle yapalım. Yapıdayız. Şöyle sağ tıklayalım. Öz nitelik tablosunu bir görüntüleyelim. Okul büyük harflerle yazılmış. Bu tip şeyler veri tabanında çok çok önemli arkadaşlar. Okul A diyorum. Şöyle. Ha. Bir saniye arkadaşlar. Bu şekilde olmalı. Şöyle yapalım. Okula diyelim. Ha, eşittir koymayı arkadaşlar. Unuttuk. Pardon. Mesela şunu tekrar silelim. Ne diyelim arkadaşlar? Select from şuradaki boşlukları kaldıralım. Hata vermesin tekrar. Yapı where okul eşittir A diyelim. Çalıştır diyelim. Evet, şuradan devam edelim. Şunu çalıştıralım. Şimdi okul A olanları ne yaptı? Buldu. Mesela kaydedilmiş sorgulardan yapabilirsiniz. Çalışmama nedenini ben de gerçekten merak ettim. Şimdi ben ne yaptım? Okul A olanları seçtirdim. Değil mi? Sadece okul A olanları görüyorum. B olanları seçtireyim. Bir de. Diyelim ki B. Çalıştır. Çalıştırdı. Ben bunu arkadaşlar yeni katman olarak ne yapabilirim? Yeni katman olarak katman adı ne diyelim? Okul B diyelim. Okul B olarak arkadaşlar ben bunu bakın Direkt şuraya ekledim. Yapımı kapatayım. Okul B. B okullarını ne yapıyorum arkadaşlar? Ben burada görüntüleyebiliyorum. Direkt olarak ne yaptım? Buraya attım. Geldim. Mesela update. Update sorumlu kurumda, ben yolun sorumlu kurumunda ne yapmışım? Adını Ali yapmışım. Bunu ne yapalım? Mesela belediye diyelim. Şöyle yapalım. Küçük harflerle yazalım ki hata vermesin. Belediye diyelim. Çalıştır diyelim. Şu an çalıştırdı. Geldim yoluma. Ne yaptım arkadaşlar? Bakın sorumlu kurumu hepsini belediyeyi buldum. Mesela bir küçük daha yapalım. Mesela tekrar yazalım. Şöyle okul A'yı aldım. Yapı kısmını arkadaşlar hızlı olması için ben buradan yapıyorum. Numarataj dedim. Şurada numaratajda doğalgaz kısmı mı vardı? Yanlış hatırlamıyorsam ya da yolda mı vardı? Mesela no demiş arkadaşlar. No 3 olanları ben seçtireyim numarataja. Ne diyelim? No. Şöyle yapalım. No eşittir 3 diyelim arkadaşlar. Bir böyle deneyelim. No 3 olanları ne yaptı? Getirdi. Bir de ben mesela şunu yapmak istiyorum. Örnek veriyorum. Diyorum ki kaç tane benim numaratajımda farklı kolon var. Yani select distance şöyle numarataj select distance no from numarataj diyorum arkadaşlar. Çalıştırayım. Mesela numaratajımda benim kaç tane kolonum varsa, mesela kaç farklı numaratajım var? Kaç tane varmış? 1, 3, 5, 7, 4, 2, 4, 6, 8. Bunların hepsinden farklı farklı varmış. Şimdi ben bunları mesela şunu ArcGIS'te ya da QuantumGIS'te Select by Attribute kısımlarında yazmanız arkadaşlar neredeyse imkansız. Neredeyse imkansız yani. Şimdi mesela update'imizi yaptık. Farklı kolonlarımızı seçtirdik. Select'imizi yaptık. Buradan yeni katman olarak yüklemeyi öğrendik. Bunu arkadaşlar dosya olarak SQL sorgusu olarak kaydedip kendi veri tabanınızda kullanabilirsiniz. Ya da buradan farklı bir SQL sorgusu yükleyebilirsiniz. Bu tip noktalara izin veriyor kesinlikle ve kesinlikle. Mesela ben şunları kapatayım. Dosyayı dışa aktar dersem mesela bana yolu buradaki herhangi bir şeyle uzantıyla arkadaşlar benim bunu dışarıya export etmeme yardımcı oluyor ya da herhangi bir katmanı dışarıdan almama yardımcı oluyor. Mesela okul B'yi okey diyelim. Okul B'yi mesela alsın.
İçe aktarma başarılı. Ne oldu? Okul B benim artık buraya bakın hızlı şekilde gelmiş oldu. Bu tip şeylere özellikle izin veriyor. Mesela okul B'de istediğiniz bir sorguyu şu anda yazabilirsiniz. Yani dediğim gibi mesela buradaki birçok select kısmı olsun, işte özellikle select kısmı, evet ArcGIS'te belki de ya da QuantumGIS'te select by attribute kısımlarından kolayca yapılır sorgulamalardan. Hem ArcGIS'te hem QuantumGIS'te bunlarla ilgili ben ders çekmiştim ama mesela biraz önce yaptığımız gibi farklı numaratajları, tekrar etmeyen numaratajları görüntüle gibi bir distinct, update, delete, güncelleme, silme ya da işte farklı bir veri tabanını direkt içeriye aktarma, dışa aktarma gibi şeyler de arkadaşlar. Özellikle ArcGIS'te böyle update, delete hiçbir şekilde MDB'lerinde yapamazsınız. Bu da size burada hız kazandırıyor. Ekstra bir hızınız oluyor. Mesela bütün katmanı hızlı şekilde güncelliyorsunuz. Bunun yanı sıra dediğim gibi hani şöyle ki ne yazabiliyorsunuz? Birden fazla, mesela ilişkisel bir veri tabanınız varsa birden fazla katmanda aynı anda burada sorgulama yapabilirsiniz. Mesela hem numaratajı, hem yolu, işte hem yapıyı, hem işte adası, parseli, mahallesi, artık neyi var neyi yoksa burada sorgulama yapabiliyorsunuz. Ben şu anda temel tarafını anlattım sadece. Amacım çünkü buydu. Dediğim gibi hani videoya gerekli ilgi, alaka olursa ilerleyen süreçlerde bunların daha detaylı sorgulamalarını, daha detaylı SQL taraflarını anlatmaya çalışırım. Bu derste anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.